Yeni bir videodan herkese selam. Bugün sizlerle bayağıdır çekmediğimiz, yine bayağı biriktirdiğimiz bir video çekiyoruz. Bilin bakalım ne? Evet, doğru bildiniz, bitenler çekiyoruz. Hemen başlayalım. Evet, ben yine, yine, yine şöyle bir sürü bitenler biriktirdim. Ee, daha doğrusu şöyle ki, pandemide biliyorsunuz çok fazla ürün kullanmadığım bir şey olmadı falan. Dolayısıyla pandemide bozulan ürünlerim de vardı. Dolayısıyla da bozulanlar, bitenler, kullandıklarım, sevdiklerim, sevmediklerim hepsi bir arada bu videonun içinde olacak. Ee, böyle yine kategori kategori gitmeyi çok isterdim ama bu kutu çok karışık. Yine karman çorman gideceğiz arkadaşlar. Elime gelen büyük parçalardan biriyle başladım. Ee, Le Petit Marseillas'ın şöyle bir duş jeli var. Daha önce de bahsetmiştim size. Normalde bu Le Petit'in duş jellerini çok sevmiyorum çünkü böyle çok kremli oluyor. Ama bu hatırladığım kadarıyla daha şeffaf renkli olandı. Çok içinde krem barındırmıyordu. O yüzden bunu çok severek kullandım. Kokusu da karpuzluydu ve buram buram bu şeyin Fresh'in falan e, karpuzlu şeyleri var ya, sakızları. Onun gibi karpuz nane, bir de böyle o mentol kokusunu alıyorsunuz. Bunu çok sevdim. Bir daha alır mıyım? Alırım. Teşekkürler. Sonra şöyle bunun şeyi de vardı ya. Kullanmamış mıyım? Yokmuş. Bunu öncesinde bitirdim galiba. Urban Care'ın şöyle bir e, şeyini bitirdim. Şampuanı bu. Değil mi? Evet, şampuanı. Emin olamadım. E, bunun kremini de kullanmışım ama o galiba bundan önce mi bitti ya? Hiç hatırlamıyorum. İnanın hiç hatırlamıyorum. Bundan e, hatırladığım kadarıyla memnun kalmıştım. Zaten argan yağlı ve keratin özlü. E, paraben ve silikon da içermiyor. Bir ara bu parabensiz, silikonsuz şampuanlara takmıştım kafayı ve saçıma gerçekten çok iyi geliyordu. Şu anki kullandığım başka bir şeyle hiç memnun değilim. Onu da bir sonraki bitenlerde görürsünüz muhtemelen. E, ama genel olarak bu Urban Care'ın zaten şampuanlarını seviyorum. Bunu da beğenmiş ve başarılı bulmuştum. Parabensiz ve silikonsuz oluşu da ayrıca çok beğendiğim bir özellikti. Şimdi size beğenmediğim bir şampuandan bahsedeceğim. Elsev'in şu More Than Shampoo isimli saça bakım yapan şampuanı, boyalı röfleli saçlar için diyor. Fakat bunu kullanmak o kadar zordu ki ve böyle e, bir kremmiş gibi. Zaten tam bitirmemişimdir büyük ihtimalle. Yo, bitirmişim. E, bir kremmiş gibi e, kullanılıyor ama ben gerçekten çok beğenmedim. Yumuşaklık ve kolay tarama vaadinde bulunuyor ama ben bunu saç kremiyle sağladım. Bununla sağlamadım. Dolayısıyla bunu bitince bir daha alır mıyım? Almam. Bu arada Elsev'in, L'Oreal Elsev'in diğer şampuanlarını çok beğeniyorum. Ama bununla ilgili bir sıkıntı var bence. Şu şekilde bir şampuan yapmak bence hiç mantıklı değil.
Duşta bayağı bir şeyler bitirmişim. Palmolive'in şu duş jelini bitirmişim. Biz ne kadar zamandır bitenler <laughs> çekmiyoruz arkadaşlar. Şu bitenleri, aman duş jelini bitirmişim, bitenleri. Palmolive'in bunun dörtlüsünü almıştım. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Bunun sonradan büyük boyunu da aldım. Çok memnunum. Özellikle bu ve pamuklu olanı vardı galiba. İkisinden aşırı memnunum. Bunlar misel sulu. Yani böyle tam benim sevdiğim gıcır gıcır temizlik hissini veriyor. Koku olarak bu çiçekli ama böyle ağır bir çiçek kokusu var. Yani parfümü çok yoğun. Böyle çok yoğun kokulu şeyleri sevmiyorsanız biraz erkek parfümünü andırıyor. Bunu sevmeyebilirsiniz ama ben bayılarak bayılarak kullanmıştım. Palmolive'in bu serisini de çok seviyorum. Yine bittikçe alacağım ürünlerden. Ha, Herbal Essence'in şu şampuanını bitirdim. Pardon, bu kremiymiş, şampuan değil. Herbal Essence'in Botanical serisindeki yeşil aloe veralısını kullanmıştım ve ona inanılmaz aşık olmuştum. Çok beğenmiştim. Çok pahalı diye almıyorum ama bir gün alacağım ondan bir daha. Ee, ona güvenip bunun da iyi olacağını düşünerek aldım. Ama bunun kokusu, bunu internetten almıştım bu arada. Bunun kokusu aşırı aşırı çilek. Böyle şurup gibi bir çilek. Ve onun yanında da böyle aşırı bir hani bir özelliği yok. Buna altmış lira vermem yani bir daha. Ee, zaten o zaman da vermemiştim. İndirimde otuz liraya falan düşmüştü. O yüzden tekli almıştım. Ama yani tekrar tekrar alır mıyım? Hayır. Ki böyle silikon paraben içermez falan iddiaları da yok. Ee, her marka marka olarak bunu e, yapmıyor. Bilginiz olsun. Yani mesela Herbal Essence'in diğer kullandığım silikonsuzdu ve çok güzeldi. Ama bu o özellikte değil. O yüzden bunu da tekrar almam. Son banyo ürünü arkadaşlar. Gerçekten ben bayağıdır çekmiyorum galiba <laughs> bitenler. Şöyle Dove'un iki tane, yani daha doğrusu biri şampuan biri saç kremi olan böyle ikili bir setini almıştım. Oxygen Moisture diye. İnce telli hacimsiz saçlar için ben bu e, şeyi çok beğendim. Normalde dedim ya şu çok saçmaydı diye ama bunda da bir o kadar beğendim. Çünkü sanırım bu şundan kaynaklı. Bunun içindeki saç kremi gibi. Dolayısıyla böyle küçücük alayım diyemiyorsunuz. Elinize bayağı bir almanız gerekiyor. Çok kısa sürede bitti ve böyle içi hala yoğun yoğun bunun. Ama bakın bunda hiç böyle bir yamulma bir şey hiçbir şey yok. Çünkü böyle tam bir şampuan ve krem gibiydi. Çok beğenerek kullandım. Tekrar alacağım ürünlerden bir tanesi elimdekiler bittikçe. Ee, size de tavsiye ederim. Dove'un zaten kalitesini biliyorsunuz. Normalde Dove'un ürünlerini çok kullanmıyorum ama bu şampuan ve kremini çok beğendim. Şimdi bitmeyen ama e, bitmesi gereken bir şeyden bahsedeceğim <laughs> size. Şu parfüm. Bu Rihanna'nın, hatırlamıyorum üzerindeki şeyi bile sökmüşüm, gitmiş. Rihanna'nın bir parfümü.
Fem, fem miydi? Hatırlarsam adını şuralara yazarım. Ee, bunun ben siyahını kullanmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ve onu çok beğenerek kullanmıştım. Ama bunu da bir o kadar beğenmeden kullandım. Böyle kokusu hacı misti gibi. Yani içinde çok değişik bir aroma kokusu var. Bu ilk aldığımda da böyleydi ve böyle mi aldım hatırlamıyorum ama bence ilk aldığımda böyle değildi ve sonradan kokusu değişti bunun. Bu da çok olası. Ama normalde Rihanna'nın diğer parfümünü çok beğenmiştim. Hatta şu an var mı onu bile bilmiyorum. Bu o kadar eski bir şey yani. Baya baya eski. O yüzden de sıkmadım. Bu ay çok fazla parfüm bitirdim bu bitenlerde. Çünkü elimdekilerin hepsi yarımdı diğerlerini anlatırken ve bu ay hepsi bitti. Teşekkürler. Bu benim bayıla bayıla kullandığım bir parfümdü. My Burberry'nin klasiği. Burberry My Burberry. Ee, galiba klasikti bu ya. Öyle hatırlıyorum. Yanında içeriğini falan yazıyor. Bunun kokusu gerçekten böyle çok temiz ama bir o kadar da ağır. Yani imza koku olabilecek bir koku. Ee, bu tekrar tekrar alacağım bir parfüm. Şöyle söyleyeyim. My Burberry'nin bir sürü çeşidi var. Bu da böyle kahverengi kapaklı olanı ya. Öyle öyle kodlayın yani bunu. Zaten parfümleri anlattığım bir videom vardı. Çok da sevildi, izlendi. Onun linkini buraya koyarım. Onu daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bir tane daha parfüm vardı bitenlerde. Hü. Sanırım getirmemişim onu. Buldum. İçeride bırakmışım. Şöyle Estee Lauder'ın Modern Muse isimli parfümünü bitirdim. Bunu yalan olmasın yani iki güne bir her gün falan sıkmış olabilirim ve en hızlı bitirdiğim parfümlerden bir tanesiydi. Bu kaç milimliği? doksan mı elli mi? Bu elli milimliği. Küçük boy olanı. Bunu yaklaşık yani bir yıl olmadı bunu alalı, öyle söyleyeyim. Ki normalde iki yıl falan kullanırım aldığım bir parfüm. Çünkü çok fazla parfüm çeşidi kullanıyorum. Ama bunu aldığımdan beri neredeyse her gün sıkıyorum ve gerçekten çok kalıcı, çok sevdiğim ve tekrar tekrar alacağım bir koku. Bu fiyatlarla nasıl alacağız bilmiyorum ama yani elimdeki parfümler bitmesin diye çabalıyorum. Teşekkürler ekonomi. Ee, ama gerçekten böyle imza bir kokum olsun, biraz da çiçeksi olsun, böyle fresh kokuları çok seviyorum diyorsanız hem yaz hem kış kullanabileceğiniz çok güzel bir koku. Buna bir şans verin. Ve bunu geçen bahsettim mi bilmiyorum. Geçen viral ürünleri denerken söylemiştim size zaten sonu diye. Buraya attım. Ama önceki bitenlerde böyle çok az kalmıştı da anlatayım mı bilemediğim için tekrar koydum buraya. Ee, bu L'Oreal'in nem terapisi aloe vera suyu. Bunu oradaki bahsettiğim videoda da söylemiştim. Bu su bazlı bir e, şey Aloe vera suyu, krem, ne derseniz nemlendirici. Normalden karmaya ciltler için demiş. Her sabah ve akşam uygulayın falan demiş. Fakat ben bunu şöyle anlık olarak evet güzel bir rahatlama, ferahlama hissi veriyor ve böyle cildi yumuşatıyor ama uzun vadede işte akşam sürdüm, sabaha parıl parıl uyandım gibi bir etki almadım. E, makyaj altına böyle cildinizi nemlendirmek için, o anı kurtarmak için kullanabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, Toni and Guy'ın Illuminating Hair parfümünden bahsedeceğim size. Bunun kokusuna aşıktım. Şu an gelmiyor gibi kokusu. Bakayım. Ha, evet biraz bozuk. Zaten o yüzden atıyorum. Böyle dibinde çok azıcık kalmış. Buna çok direndim. Atmayayım diye çok direndim ama bu gerçekten artık bozuldu. Bir de şey, bunun aynısından bulamıyorum. Bulursanız bana linkleyin. <laughs> Ee, Illuminating Hair Parfüm diye geçiyor. Sadece saçınıza böyle e, bunu sıktığınızda saçınızdan buram buram bunun kokusu geliyor. Böyle çiçeksi çok değişik bir koku. Parfüm gibi. Çok çok severek kullandım. Ve bulursam kesinlikle bir daha bir daha bir daha alacağım bir ürün. Kokulardan devam edelim. Şöyle bu e, Victoria's Secret'ın Pink serisinden Shimmer and Shine Pretty and Pure diye bir kokusu. Neden bitmedi derseniz bunu çok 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 zaman önce aldım. Ama lakin içinde görüyor musunuz böyle simler var. Ve bu simler asla doğal görünen simler değil. Hani bazı vücut spreyleri böyle sıkarsınız hafif bir ışıltı verir ya, yanar döner. Bu öyle değil, direkt sim. O yüzden bunu bitiremedim, kullanmadım ve bozulmuştur diye atıyorum ki bozulmuştur çünkü çok eski. Ee, tekrar Victoria's Secret'ın böyle, ya bu arada Victoria's Secret'ın şeylerini çok seviyorum, vücut spreylerini. iki üç tane de bitirdim ama böyle simlisini bir daha alır mıyım? Asla. Çünkü çok sim. Sonra Neutrogena'nın şu her zaman size bahsettiğim Deep Clean yüz temizleme jelinden bir tane daha bitirdim. Bu turuncu olan, yani içi doluyken turuncu gözüken, inanılmaz böyle cildi temizleyen, böyle ferahlatan cildi, yani gıcır gıcır temizlik. Böyle bunun üstüne tonik geçtiğinizde asla peçeteye hiçbir şey bırakmayan bir e, ton, şey bu temizleyici. E, bunun yenisi de çıktı. Sivilce karşıtı olanı turuncu. İkisi de aynı etkiyi veriyor bence. Ama cildiniz çok kuruysa, karma değilse, aşırı kuru bir cildiniz varsa bunu sevmezsiniz. Çünkü bu cildi bir tık daha kurutuyor. Ama cildiniz çok yağlıysa ve o yağ dengesini korumak istiyorsanız buna kesinlikle bayılırsınız. Ki daha önce de bahsetmişim gibi bir his var içimde. Clinique'in şu göz kremini bitirdim. All About Eyes Rich Reduced Circles Puffs Balm Yux bilmem ne bilmem ne. Ee, bunu çok severek kullandım ve bir tane daha aldım. Şu an yatak, yatak ucumda, yatak başlığımda bir tane daha var.
Buna muadil çok sevebileceğim bir göz kremi bulamadım. Yorumlara baktığımda da Kiehl's'ı falan deneyeyim dedim, avokadolu göz kremini. Onların da bu kadar etkili olmadığını okuduğumda tekrar buna döndüm. Fiyatı yüksek fiyatlı ürünler arasında yine makul kalan bir ürün. Clinique'in bir de böyle çok fazla e, kampanyalar oluyor. Özellikle Trendyol'da ya da böyle Boyner'de falan filan. Onları değerlendirebilirsiniz. Ben bunu setin içinden çıkmıştı. Öyle kullanmıştım. Şimdi ayrısını aldım. Ama çok memnunum ve sürekli de kullanıyorum. Şimdi size bunları toplu gösterebilirim. Bir takım eyelinerlardan <laughs> bahsedeceğim. Şöyle ki dört tane eyeliner atıyorum. Bunlar bitmiş değil, bozulmuş. Benim eyeliner sürmeye ilk başladığım eyelinerlar şunlar. Bunlar Rimmel'ın e, waterproof eyelinerları. Gerçekten severek kullandım ama şu an tabii ki bittiler. Yani çok uzun süre oldu ya da bozuldular. Böyle tam bir kalem uçlu, yani ucu keçe ve sürmesi aşırı kolay. Yani elimdeki eyelinerlar bitince tekrar dönebileceğim bir eyeliner. Aslında böyle yapısal olarak bir bozukluğu yok gibi görünüyor ama uçları falan bozulmuş. Sürerken bayağı sertleşmişler. O yüzden atıyorum ama dediğim gibi çok çok severek kullandım. Bendeki de Glossy Black'miş. Yani parlak bir siyah. Evet, benim en sevdiğim özelliği oydu. Böyle sürdüğünüzde mat mat durmuyor. Sürdüğünüzdeki gibi ıslak görünüyor. sıfır sıfır üç rengi. Dediğim gibi bir daha alacağım ürünlerden bir tanesi. Golden Rose'un Style Liner Black and Black on dört numarası. Bunu hiçbir zaman severek kullanmadım. Zaten size de söyledim. Böyle fırça uçlu eyelinerları hiç sevmiyorum. Bunu kurutmuşum zaten. Bu aşırı ince bir dip liner zaten. Eyeliner değil de e, dip liner gibi. Çok çok incecik sürmek istediğinizde kullanabileceğiniz bir eyeliner. Ama dediğim gibi ben bu keçe uçlu olmayanlarla hiçbir zaman anlaşamıyorum. Wet n Wild'ın kahverengi bir eyeliner'ı var. Bunu ben sanırım hiç sürmemiş olabilirim. Çünkü hiç kahverengi gibi değil de siyah gibiydi. Ve Wet n Wild'ın eyelinerlarını hiç beğenmiyorum. Bir tane de mavisi var. İnanılmaz gözümde yaşlanma yapıyor ki hiç alerjik bir göz tipim yok. Böyle gözümden akıyor, dağılıyor, saçma sapan bir şeyler oluyor. Bu da öyleydi ve çok çabuk kurudu ve hiçbir zaman da kahverengi değil, hep siyah görünüyordu. Ee, diğer üç bahsedeceğim eyeliner'da bunlar. Geçen gün eyelinerlarımı temizlerken fark ettim. Ee, bunlar kurumuş. N Y X'in Vivid Bright eyeliner'ı bu. Tamamen kurumuş. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bu Vivid Bright serisinin çok güzel renkleri var. Ama sürdüğünüzde kabuk kabuk oluyor ve dökülüyor. Yani günlük makyajınızda kullanabileceğiniz eyelinerlar değil. Tamamen editoryal. Böyle resim çekerken anlık kullanabileceğiniz, bir iki saatlik dayanabilecek eyelinerlar. Gözünüzü hareket ettirdikçe dağılıyor. Kat kat sürülemiyor. Kat kat sürdüğünüzde de dökülmeye başlıyor. O yüzden hiç beğenmedim. Bir daha almam büyük ihtimalle. Bir de onun iki tane beyazı var. Beyazından memnundum ama çok çabuk kuruyorlar. İkisi de kurumuş zaten. Diğeri böyle kurumaya yüz tuttu diye öbürünü almıştım ve o da kurumuş. Dolayısıyla beyaz eyeliner olarak bunu kullanmam.
Revolution Pro markasının Rossmann'larda satılan beyaz eyelinerını kullanıyorum. Onu hiç sevmeyenler de var ama ben onu çok seviyorum. Ucu biraz sert ve gözü biraz hassas olanları rahatsız edebilir ama ben onu daha çok seviyorum. Hızlı gidiyorum ki çok uzattım. Çünkü çok fazla ürün birikmiş. Wet n Wild'ın şöyle iki tane kaş e, jelini bitirdim. Brow and Lash Mascara diye geçiyor. Bir tanesinin artık yapısı biraz bozulmaya başladı diye ama diğerinin dibini sıyırdım. Çok severek kullandığım ve hiçbir zaman eksik olmayan ürünlerimden bir tanesi. Şu an yok. Ee, en kısa zamanda gidip bir tane almam lazım. Onun yerine şu anda neyin kullanıyorum? Revolution falan kullanıyor olabilirim ama bunları gerçekten çok severek kullandım ve bir daha kesinlikle alırım. N Y X'in şu pudrası her makyajımda, her makyajımda kullandım ve dibini gördüğüm tek pudra olabilir. Alırsam yine küçüğünü alırım yalnız. Çünkü büyükleri böyle çok çabuk, e, yani çok kullanılmıyor gibi geliyor bana. Bu bir de çanta boyu olduğu için çantaya atçık çok güzeldi. Bu e, transparan olanı, diğer renkli olanını da kullanıyorum ve onun da dibini gördüm. Yani dibini gördüğüm nadir pudralardan. Böyle transparan pudra arayışındaysanız kesinlikle buna bir şans verin derim. Watsons'larda falan satılıyor bu haliyle. Bir tane kapatıcı bitirdim. Bunu da her makyajımda size bahsettim. Ee, bu e, L'Oreal'in Perfect Match e, kapatıcısı, concealer'ı, corrector'ı. Bendeki vanilya rengi iki nokta N. Bunu da günlük makyajımda sürekli kullanıyorum. iki nokta N benim tam cilt rengimle aynı gibi. Yani açık renk değil. Ee, siz daha açık renk istiyorsanız bu size uymayabilir benim cilt rengimdeyseniz. Hani istediğiniz o aydınlığı vermeyebilir. Ben böyle kapatsın ve pürüzsüz dursun diye kullanıyordum. Çok da seviyordum. Ve zaten yedeği vardı, ona geçtim. Ee, bu da bittikçe alacağım ürünlerden. Bence her kuruş hak ediyor. İnce yapılı, kapatıcı ama böyle ağırlaştırmayan ve böyle aşırı ağır durmayan, çok doğal duran bir kapatıcı tavsiye ederim. Ve son. Sona geldik. İki tane e, Rimmel'den maskaradan bahsedeceğim. Şu Rimmel lafından bir vazgeçemedim. Maskara arkadaşlar doğrusu. Rimmel markası. Teşekkürler. Ee, ilk olarak L'Oreal'in şu bahsedeceğim. Bunu viral ürünlerde bittiğini fark edip attım. Ee, bahsedeceğim şu Unlimited maskarası. Gerçekten çok severek kullandım. Silikon yapılı. Normalde silikon fırçaları çok sevmem deyip her silikon fırçayı da beğenmem ayrı bir olay. Ee, bunu çok uzun süre kullandım. Sürümü sürme rahatlığı çok güzel. Yani şu olay çok kolay sürmenizi sağlıyor. Tek tek yapıyor. Do- böyle uzatıyor. Dolgun da bir görüntü veriyor ve rengi de tam siyahtı. Bendeki de black rengi. Zaten herhalde tek çeşidi var. Bir de sonradan waterproof'u çıktı mı bilmiyorum. Sonra Nars'ın Climax maskarasından bahsedeceğim. Ben bununla makyaj kursunda tanıştım. Ee, ilk başta oradayken hiç beğenmemiştim ama sonradan onların yapısı <coughs> <coughs> Ay tozdan var ya, mahvoldum. <laughs> Onların yapısı mı bozuktu bilmiyorum. Ama sonradan bunu aldığımda <clears throat> çok sevdim. Keşke bir de konuşabilsem. Aşırı aşırı beğendim ve günlük makyajlarımda da çok kullandım. Böyle çok ağır olmayan ama yüksek fiyatlı performanslı bir ürün alayım diyorsanız Nars'ın bu Climax'i çok güzel. Yine elimdeki maskaralar bittiğinde şans vereceğim bir maskara bu. Ama elimde böyle milyonlarca olduğu için onları bitirmeye çalıştığım için şu aralar maskara almıyorum. Ama alırsam e, kesinlikle tercih edeceğim maskaralardan bir tanesi ve bitti. Buraya bir alkış. <laughs> Bir daha bu kadar biriktirmeyeyim. Hatırlatın bana, olur mu? Yorumlarda yazın. Bir daha bitenler çekmedim diye. Evet. Yani benim çekmeyi en çok sevdiğim e, videolardan bir tanesi. İzlemeyi de en sevdiğim videolardan bir tanesi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz çok ayıp. Neden değilsiniz? Abone ol butonuna tıklamayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zil açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.